Oje kavanoz yapacağız ve lazım olan tek şey boş kavanoz. Zaten ojeniz ve boncuklarınız vardır. Kuruması uzun süreceği için ben kavanozu önceden boyadım. Kapağını da dilerseniz boyayabilirsiniz. Boyadıktan sonra içine kavanozun boncukları dolduruyoruz. Ve rastgele ojeleri yerleştiriyoruz. Tabii ben şimdi böyle yaptım. Ardından tekrar kenarlarına veya sağa sola doldurun. Kapağını kapattıktan sonra oje kavanozumuz hazır.